İyi günler değerli izleyenler. T V yüz ekranlarında haberleri aktarmaya devam ediyoruz ama şimdi önemli bir konuyu ele alacağız. T V yüz olarak vitamin dosyasını açıyoruz diyelim. Vitamin kullanmak sağlıklı mı? Kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi vitaminler birlikte alınmalı ya da alınmamalı? Bütün bu başlıkları iki uzmanla ele alacağız. İç hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mustafa Çetiner ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bülent Ertuğrul bizlerle. Şimdi Profesör Doktor Mustafa Çetiner de bizlerle. Hocam hemen size de soralım bu iki tane önemli soruyu açıkçası. Birincisi C vitamininden bahsetti kıymetli hocamız. Şimdi C vitamini özellikle suda eriyen ya da idrarla atılan vitaminleri hani istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Zaten fazlasını vücut idrarla atıyor diye bir söylem var. Bu doğru mudur diye soralım. Size de melatonini soralım. Aynı zamanda da E, yayınlanan bazı haberlerde fazla vitamin kullanımının, mesela son bir haberde B altı vitamininin fazla yüklemesi sonucu felç geçiren bir vaka var. Fazla vitamin kullanımı böyle ciddi reaksiyonlara sebebiyet verir mi diyelim?
Ee, önce şu şekilde da var. Bana geri dönüyor ama belki stüdyodan ayarlanabilir mi? Neyse. Ee, şunu söyleyebilirim. Ee, bir kere bunun son derece ticari bir tarafı var. Yani buna iki şeyi söyleyerek başlamalıyız tartışmaya. Ee, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde e, geçtiğimiz yıl otuz iki nokta dokuz milyar bir pazar e, geldi. Türkiye'de de çok ciddi bir pazar olduğunu düşünüyorum. Amerika'da F D A'nin bu konuda bazı sınırlamaları var ve C D C'ye göre de her iki Amerikalı'dan biri, oran yüzde elli bir olarak rapor edildi. Bu ve benzeri supplementleri kullanıyorlar. Covid bu anlamda bulunmaz bir nimetti bu pazar için. Çünkü insanların bağışıklık sistemi, bağışıklığın daha güçlendirilmesi diye aslında tıbben içi tamamen boş bir sözcük çok iyi pazarlandı ve bu vitamin kullanımı gerçekten bir çılgın ivme kazandı. Sadece D vitamini ile ilgili iki tane Boston'dan, bir tane New York'tan çalışma çıktı. Pardon, Chicago'dan çalışma çıktı ve bu çalışmalar D vitamini düşük olanlarda kovid on dokuz enfeksiyonunun bulaşıcılığının ve hastalık seyrinin biraz daha kötü olduğuyla ilgili bir bilgi içeriyordu. Ama bunlar gözlemsel çalışmalardı. Kaldı ki D vitamini düşük birine COVID oldu mu D vitamini yüklediğinizde o ertesi gün normal seviyeye çıkmıyor. Ve dolayısıyla da yani kronik ve uzun süreli alınması gereken bir vitamin olan D vitaminini bu şekilde yüklemenin hastaya hiçbir faydası olmuyor.
Kaldı ki e, bununla ilgili yapılmış da elimizde hiçbir e, klinik veri de yok bu gözlemsel çalışmalar dışında. E, C vitamini ta Linus Pauling'in bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, ki Linus Pauling çok önemli bir bilim insanıdır. İki Nobel almış nadir kişilerden biridir. Ama yanıldığı en büyük konu bu C vitamini oldu. Özellikle enfeksiyonların e, kontrolünde yüksek doz C vitamini kullanmanın işe yaradığına ilişkin de bilimsel anlamda bir kanıt yoktur. Ertuğrul benden çok daha iyi bilir bu konuyu. Yani C vitamini kullanarak enfeksiyonlara karşı daha dirençli olduğumuzu söylemek çok mümkün değil. E, Bu suda ve yağda eriyen vitamin ayrımına değindiniz. Onu da söyleyeyim. Gerçekten de A, D, E ve K vitaminleri, yağda eriyen vitaminler, bunlar vücutta birikiyorlar. Yani siz D vitamin düzeyinizi bilmeden D vitamini alırsanız D hipervitaminozu denilen, yani artmış D vitamin düzeyi denilen bir klinik durumla karşılaşıyorsunuz ve işte sizin böbrek, böbrek fonksiyonlarınız, kemik metabolizmanız filan son derece olumsuz etkileniyor bu işten. E, bu son derece önemli bir durum. Çünkü D vitamini kalsiyum düzeyiyle filan çok yakından ilişkili bir vitamin. E, suda eriyen vitaminlerin birikmediğiyle ilgili çok fazla bilgiye sahibiz. Ancak şöyle çalışmaların da olduğunu hatırlatmalıyım. Çok yüksek doz B on iki ve e, özellikle B on iki kullanımının bir takım nörolojik hastalıklarda, işte demansiyel durumlarda, yaşlılarda entelektüel kapasitenin düzeltilmesinde işe yaradığını söyleyen çalışmalar var. O nedenle yüksek doz B on iki vitamini yüklenmesi söz konusu olabiliyor ve bunun da bir genel olarak inanılan bir yan etkisinin olmadığı ya da ya vücutta yarattığı bir olumsuzluğun olmadığı yönünde. Ancak yapılmış kimi çalışmalar özellikle sigara içen erkeklerde çok yüksek dozda B on iki vitamin alanlarda almayanlara göre akciğer kanseri riskinin daha yüksek olduğunu göstermiştir örneğin. Ee, ve yine çok ikna edici bir çalışma var, John Hopkins'ten yayınlandı, Tıp Fakültesi'den, Amerika Birleşik Devletleri'nden. Bir meta analizdi bu, yani iki yüz yirmi yedi farklı çalışmanın bir arada değerlendirildiği ve dokuz yüz doksan küsür bin, yani neredeyse e, e, çok yüksek sayıda, yani yüz bin kişiye yakın bir e, hasta e, potansiyelini, daha doğrusu vitamin kullanan kişinin izlemiyle çıkmış sonuç. Bu vitaminlerin hiçbirinin hiçbir şeye faydası yok. Dahası D vitamini ve kalsiyumun beraber kullanılmasının inme riskini artırdığıyla ilgili de e, bilgiler var. Şimdi bu işi bir yandan böyle bakmalıyız. Bir de şöyle bir tarafı daha var. E, o kadar merdiven altı üretim var ki şimdi Tarım Bakanlığı'nın e, Bir yönetmeliğiyle Türkiye'ye giriyor bunlar. Yani bunlar eczacılar, e, Sağlık Bakanlığı üzerinden e, ruhsatlandırılmıyorlar. Tarım Bakanlığı'nın e, hayvan yemleriyle beraber e, çıkartılan, tam e, yasayı şimdi söyleyemem ama çok kolayca bulabilirsiniz. E, bir kontrol e, şeyinden geçerek satılabiliyor. Dolayısıyla bunlar o kadar gelişigüzel, o kadar merdiven altı yapılabiliyor ki e, Türk Eczacılar Birliği'nin çalışmalarına bakın, yüzde seksenlerin üzerinde ya etken madde yok ya etken madde söylenenden daha düşük bunların içerisinde. Böyle bir e, kaos da var bütün bunların üzerine eklenen. Dolayısıyla bu vitamin kullanımıyla ilgili bence e, yeterince bir farkındalık yaratmak gerekliliği var. Yani bu konuda öncü olduğunuz için de size teşekkür ediyorum gerçekten Gizem Hanım. Çünkü bu bir sorun Türkiye'de. Yani ben mesela kanserle uğraşan bir insan olduğum için, kan hastalıkları uzmanı olduğum için bizim hastalara neler verildiğini çok iyi biliyorum ve bu destek maddelerinin nerelere gittiğini çok iyi biliyorum. yedinci sekizinci yüzyılda Frederick'in ya eczacıyla hekim iki farklı meslektir. Bir insan tanı koyup ilacını da kendisi veremez, ahlaki değildir diye bu meslekleri ayırmasına rağmen hala Türkiye'de alt katta hasta bakıp üst katta kendi yaptıkları otları çöpleri hastalara satan hekimler var. Şimdi bu bakış açısıyla bakıldığında e, birazcık daha bilimsel duruş gerekiyor. Yani Bülent Hoca da benim çok yakın takip ettiğim ve gerçekten çok değerli bulduğum bir bilim insanıdır. O da altını çizerek söyledi. Hatta ben burada bir kötüye kullanım olduğunu da düşünüyorum. Yani reklamlara izin verirken de bunun dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Covid on dokuz gerçekten yumuşak bir karın yarattı. Ve insanlar kendilerini enfeksiyona karşı güçlü hissetmek için kulaktan dolma bir sürü vitamini alıyorlar. Bunların aldıklarının gerçek vitamin olduğunu bilmiyoruz, o bir kenara, ama gerçek bile olsa klinik çalışmalar bir faydası olduğunu göstermedi.
Peki hocam, kısaca şunu sormak isterim. Gerçek bile olduğunu bilmiyoruz pek çoğunun dediniz. Sağlık Bakanlığı'nın onayından geçmiyor dediniz. Vitamin alırken bu anlamda tüketici neye dikkat, dikkat etmeli?
Bence çok yerinde bir soru. Ben şunu şunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de B vitamini var, Tar- Tarım Bakanlığı'yla giriyor. B vitamini var, Sağlık Bakanlığı'nın ruhsatlandırmasına tabi. İkisi de aynı ürün gibi gözüküyor. Ben tüketicinin yerinde olsam Sağlık Bakanlığı ruhsatı olanları öncelerim. Ben tüketicinin yerinde olsam eczanelerden bunu almayı öncelerim ya da büyük e, e, zincirler var. Yani bunların kontrolleri ve takibi daha kolay yapılabiliyor. Buraları tercih ederim ve e, gerçekten de Eczacılar Birliği'ne de, Türk Tabipler Odası'na da, Sağlık Bakanlığı'na da, işte meslek derneklerine de çok ciddi bir denetim görevi de düşüyor. Yani Türk Eczacılar Birliği'ne de çok şey düşüyor. Yani bunları eczanede satalım ama eczacılar da birer e, işte herhangi bir dükkanmış gibi davranmasınlar. Yani burada bir duyarlılık göstermeliler. Vitaminleri doğru kullanırsak çok doğru, önemli olabilir. Çünkü bazı vitaminlerin eksikliklerinde çok ciddi klinik durumlar ortaya çıkabiliyor. Mesela B on iki vitamin eksikliği böyle bir şey. Folik asit eksikliği böyle bir şey. Bazı e, önemli elementler, mesela demir eksikliği böyle bir şey. Magnezyum düşüklüğü böyle bir şey. Bunların hepsinin e, klinik olarak değerlendirilmesi, e, varlıklarının ortaya konulması, hastalıklarının eksikliklerinin ve ona göre tedavinin bir şekilde gerçekleştirilmesi gerekiyor.